Çekiyor musun abi? Dededen beri bu mal bizim kapıda var. Ben de 15-16 yaşından beri bunlarla uğraşıyorum. 7-8 senedir yüklü miktarda yapıyorum bu işi. Çok canavar var. Ayı kurttan kurtaramıyoruz malımızı. Var 5-6 göbeğimiz var. Sıkıntı yok ama yani sıkıntı oluyor. Bu sene zaten bu yıl 80 günde 5 gün hava gördük. Yağmur, yağmur, yağmur. Mal da perişan oldu, biz de perişan olduk. Bu işin zorlukları çok var. Bu işi bilmeyen yapamaz. Kuyumcu kuyumcu işini yapacak, koyuncu koyuncu işini yapacak. Biz doğalı beri bu işin içinde olduğumuz rağmen gene de bunalıyoruz yani gene zorlanıyoruz. Böyle işte iki tane çobanım var. Oğlan var işte 3-4 kişi bu işle uğraşıyoruz. Gene de çıkıştıramıyoruz, yoruluyoruz. Bu işi seviyorsan bu çobancılık çok iyi bir meslek, severek yapılır. Ama sevmiyorsan para için bu yapılmaz. Sadece para için bu iş yapılmaz. Öyle çok yani stresli bir iş. Yok koyun orada doğurdu, yok koyun hasta oldu, yok koyun toparladı, bunun çok stresleri var. Ama seviyorsan bununla uğraşırsın. Hiç senin gözüne gelmez yani. Gözüne hiç böyle bir sıkıntı gelmez. Ama sevmiyorsan sıkıntılar çıkar önüne. Gel bakayım. Gel. Yünlü göbekleri burada Karadeniz bölgesinde çok tutulan bir göbek. Nedeni de soğuktan kaçmıyor. Bu memleket soğuk memleket. Az önce söylediğimiz gibi 80 günde 5 gün hava gördük. Hep yağmur, kar. Tüylü göbek malını bırakıp da bir evin gölgesine gitmez, daldasına girmez. Onun için tüylü göbek burada tutuluyor.
Kangal göbek, kır göbek dediğin zaman yabaniye daha iyi gider, daha süratli, daha iyi boğuşuyor. Ama bize pek gelmiyor. Buraya Karadeniz bölgesine pek tutulmuyor göbek. Yani işimizi görmüyor. Yağmurlu havada bir evin taldasında bulursun onu yani kesin karlı havada. Yani tüylü göbek öyle bir sıkıntı yok yani. Koyunun yanında yatar. Onun için tüylü göbeği tercih ediyoruz. Dün akşam gece 1-2 gibi göbekler bir çokmuş, bir kalktım. Beyaz bir kurt. Göbeğin biri yetişmiş onu, göbeğe döndü geri diş çaktı. O bir göbek geldiği zaman yani diyeyim sana bir belki kalkmasaydım belki yatağa atlaymış olabilirdi yani. Öyle kovaladılar onu. Ayıya çok mal verdik. Aşağıda parmağının altında yaylamız var. Aşma diye bir yaylamız var. Diyebilirim sana haftada bir gün bir tane ayıya verdik. Yataktan gelip alıyor. Uyanamıyoruz. Köpekleri korkuttu. Yani getirip salıyorlar ormanlara işte. Biz daha böyle sıkıntı çekiyoruz işte. Malımızı koruyamıyoruz. Sene dediğim yani 10-15 mal canavarlara veriyoruz. Bildiğimiz, bilmediğimiz o hiç hesapta yok. Bu Afgan 1,5 senedir benim yanımda, çok değerli bir çocuk. Böyle bir adam daha bulsam ihtiyacım olmasa gene alırım. Çok iyi bir çocuk. Çobanlığına diyecek yok. Maldan anlıyor. Topalından, hastasından. Bizim yörenin insanı aç durur, çobancılık yapmıyor. Yapmıyorlar abi, gelmiyorlar. Afganlar olmasa ya bırakacağız ya da çoban bulamıyoruz abi. Sıkıntı yani. Çok büyük sıkıntımız var. Allah razı olsun bunlardan işte böyle idare yapıyoruz abi.
Koyun burada abi 600 koyun var. 600 de o yanda var. Kuzum var. Bunlar iri koyun, o yanki kuzu abi. Erkek dişi karışık. 1300'e yakın malım var. Keçi meci de var abi. Kurbandan ben 300 mal geri getirdim. Satamadım. 1300 malla gittim. 1000 mal sattım. 300 malı geri getirdik burada yani. Böyle işte abim uğraşıp duruyoruz. Ben Bursa'ya gidiyorum kurbana. Yaz başı geldik 1000-1200 malla Sultan Murat'tayız. O bir çobanla bile Emin diye bir Emin İspiroğlu. Benim yanımda çalışıyordu. Sabah saat 4'te kalktık. Koyun yatakta yok. Koyun yataktan çıkmış. O Sultan Murat Pedeklik diye bir yer var. Koyun dökülmüş oraya. Ama tabii köpeklerimiz 5'i de gitmiş. Tam kurt yeri oraya. Oraya yani kurtsuz hiç olmaz. Oraya indik. Sabah saat 6'da koyun orada bulduk. Baktık koyun yatıyor, doymuş yatıyor. Sıkıntı yok. Koyunu kedirdik yatağa koyduk. Yemeğimizi yedik. Ondan sonra tekrar saldık onu. Böyle bir başımıza hal geldi. Aşağıda ayıyla karşılaştım. Yanımda emanetim yoktu. Üzerime geldi. Kaçtım. Köpekler olmasaydı alıyordu beni zaten. Ağaca çıktım. Ağaca çıktığım halde gene bana doğru geldi. İşte köpeklere şey yaptım. Köpekler geldiği gibi kaçmaya başladı. Ayıdan çok sıkıntımız var abi. Ayı buralarda pek yok da bizim aşağı dedemi açma denen yer. Ora yani var orada 20-30 tane. Şimdi armutların aldı ya, orada gelip armutları yiyor. Bizi perişan ediyor yani.
Çoban dedin mi abi? Şimdi şöyle diyeyim sana. Ne kadar yakışıklı olursan ol, paran olsun. Şu an 1000 mal var elinde. Bekarsın, evleneceksin daha, bu olacak bir iş. Evlenme şansın yok. O çobansın. Ama de ki Trabzon'da bir dairem var. Kuru bir daire. Bugün satsam misal diyeyim sana. 300-400 milyar. Önünde var 1,5 trilyonluk mal var. Ona hiç görmüyorlar. Daireyi görüyorlar. Çobancılığı hiç sevmiyorlar yani. Bu bizim göre bu insanlar böyle işte. Ben karısız yaşayamam. Ben nerede, karı orada. Şimdi benim karı şu an açmada, orada 20-30 koyun getirdim. Onların yanında, annesi de oradadır. Orada kalıyor. Benim asıl sağ kolum gitti abim. Subay olarak askere gitti. Dursun Aysoy diye benim oğlan. O olsaydı bu istikamı, bu hedefte giderdik biraz daha. Ama benim büyük oğlan var. O da akşam sabah gider. El adamıyla ne kadar yapılır? Yapacağız, yapmayacağım değil. Bu sayıyı 500'e düşürmeyi düşünüyorum. Ben normalde yani o kadar çevirebildiğim kadar yapacağım. Çoban gene taşırım ama giderse çoban kabul et, bıraktı gitti. Kendim çevirecek olan önümdeki mal olacak. Bir oğlan da benim o yanda, onu yanıma aldım ben 400-500 mal her zaman yaparım. Ama işi azaltacağız daha doğrusu abi ya. Karlı havada ayağımda lastik yoktu, koyuna giderdim. Yoktu. Babamda imkan yoktu. 8-9 çocuktuk. <clears throat> Şimdi öyle değil. Çizmeyi giyiyorsun, yağmurluğunu alıyorsun. Sabah çıktığın gibi akşam eve geliyorsun. İslanmıyorsun. <clears throat> İstediğini yiyorsun. Her şey var. Önceden yoktu ki. Misir ekmeği milletin tarlalarından pırasa alıp yerdi. Yoktu. Yokluk vardı yani. Şimdi şükürler olsun. Her şey var. Yani ben hayatımdan memnunum. İşte çobanları bilmiyorum. İşte nasıl ne diyorlar bilmiyorum. Memnun mudur <laughs> onu da bilemiyorum. Ha böyle devam edeceğiz abi. Ölene kadar. Ayağım benim tutana kadar bu işi bırakmam. Bu işi severek yapıyorum. Ben bunları bir gün görmesem hasta olurum. Ben geçen bir rahatsızlık geçirdim. Bundan diyeyim sana. 10 gün önce enfeksiyon kapmıştım. 10 gün malı göremedim ben, yani daha fazla hasta oldum. İnanmıyorsunuz. Gerçek. Bunu gerçek söylüyorum. Malı gördüm ben iyileşiyorum. Ben bundan 4 sene önce silah kazası geçirdim. Kendimi vurdum. Bir ayak üstünde her akşam her gün çıkardım bir koyun yanına inerdim aşağı.
Yani ben bu işi seviyorum, severek yapıyorum. Tabii diyeceksin seviyorsun, para da var. Ben babamdan ayrıldığım zaman 3 milyar parayla ayrıldım. Şükürler olsun Allah verdi, çalıştık. Şükürler olsun para da kazandık. Bu sene para kazanmadık, zararımız da yok ama borçlarımızı verdik, mal aldık o yandan bu yandan. Bir Allah kulü gelip bana diyemez ki benim paramın gününü geçirdim, vermedin diye gününü hiç diyeme şansı hiç yok. Şükürler olsun işte daha böyle devam ediyoruz. Geldiniz beni buldunuz, çok çok teşekkür ederim size de.